<laughs>
Ne öğretiyorsun yenge?
Hiçbir şey. Ah, ona gençlik yıllarımdan deneyimlerimi paylaşıyordum. <laughs> Aslında Parineetii hiç kimseyle tek başına dışarı çıkmadı. Bu yüzden...
Umarım ona öğrettiğin her neyse Pari de birebir aynını yapar. Hadi.
Git canım, hadi. Hı?
Sana afiyet olsun yenge.
Aha, teşekkürler.
Hemen döneceğim.
Aradığına çok sevindim. Çok teşekkür ederim.
Merhaba hanımefendi. Çok üzgünüm. Doğum günün olduğunu unuttum. O eski aşkım, yani eski kız arkadaşım, senden önceki. Ve bu da Pari. Yakında benim karım olacak da. Geçen gün nişanlandık ve çok yakında evleneceğiz. Neyse, sana mutlu yıllar dilerim tatlım.
Bırak beni. Rakesh, bırak.
Hadi ama doğum günü sarılması böyle olmaz değil mi? Hadi.
Asiş. Bu Asiş, erkek arkadaşım. Ve bu da Rakesh, arkadaşım.
Merhaba.
Öyle mi? Güzel, demek sonunda devam etmeye karar verdin, tamam? Ama bir şey söyleyeceğim. Sen beni unutamazsın ki. Sahildeki mehtaplı geceleri, romantik yemekleri, özel anılarımızı, ah of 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 of. Hadi ama beni nasıl unutabilirsin?
Bayım, sakin ol.
Hey.
Bırak onu.
Bırakmıyorum.
Sana bırak diyorum.
Beni tanıyor musun?
Çek şu elini.
Kes sesini. Beni tanıyor musun?
Bırak.
Bırak beni.
İyi misin?
İyi misin?
Teşekkür ederim.
Asiş! Rakeş ne yapıyorsun? Bu da ne böyle? Hiç değişmeyeceksin. Sürekli haydut gibi davranıyorsun. Deliliğin aşk olduğunu sanarak çok yanılmışım. Tatlım, sen iyi misin?
Tüm partimizi mahvetti.
Milletvekilinin oğlu.
Bu yüzden babasının gücünü kullanıyor.
Aptal insanlar. Parti çöp. Yürü.
Simar benimkileri üste koy.
Nupur, saat kaç?
Tamam. 8:30 anne.
Aman tanrım, saat 8:30. Ve Parineeti henüz gelmedi.
Bir şey mi oldu? Neden böyle endişelisin?
Parineeti için endişeleniyorum. Arayıp bir öğreneyim.
Anne, Bay Rakeş'i hiç gözüm tutmadı.
Ha.
Alo? Evet yenge.
Mandip? Parineeti iyi mi?
Aa, burada tam karşımda. Sen hiç endişelenme. Onu korumak için buradayım. Ben varken hiçbir şey olmaz. Buna izin vermem.
Aha, evet, ah, tamam. Neyse, beni dinle. Onunla konuşabilir miyim?
Ne? Tabii.
Onunla konuşup sesini duyarsam içim rahat eder. Hadi ona telefonu ver.
Bir dakika yenge. Rakeş ona önemli bir şey anlatıyor. Aslında aralarında bir yanlış anlaşılma olmuş. Bunu düzeltiyor ve yenge Rakeş o gece Parinit'e bir şey yapmak istememiş. Kötü bir niyeti yokmuş. Bir yanlış anlaşılma olmuş. Şimdi ona açıklıyor.
Gerçekten Parineeti bunu mu açıklıyor şimdi?
Aa, evet, iyi bir çocuk olduğunu söylemiştim. Bence onu hepimiz yanlış anladık.
Ah, çok şükür Tanrım. Çocuk iyiyse başka ne isteriz ki?
Ah, çok doğru yenge. Ayrıca Vikram'ın tepkisi de yanlış olabilir. Ama Parineeti için böyle bir teklif oğlum Vikram'ın aracılığıyla geldi, değil mi?
<laughs> Tek isteğim çocukların mutluluğu ve sonra...
Evet yenge, doğru. Ben şimdi kapatıyorum. <laughs> İkisi de bana bakıyor. Rahatsız oluyorlar.
<laughs> Tamam, sen onlarla dur ve kızıma iyi bak. O sana emanet. Ben kapatıyorum, tamam mı? İlk fırsatta beni arasın lütfen. Hadi görüşmek üzere.
Ya, tamam yenge, olur.
Evet, tamam.
Ah, yengem onun için çok endişeli. Bu Rakeş de Parineeti'i nereye götürdü?
Arabaya bin.
Yengem içeride.
Ben zaten yengenden izin aldım. Hı? Bana tamam dedi. Neden geriliyorsun ki? Sakin ol.
Ama onu bırakıp tek gidemeyiz, öyle değil mi?
Dinle. Biz seninle nişanlandık. Ailelerimiz de bize onay verdi, anladın mı? Her iki aile de evlenmeden önce birbirimizi tanımamızı istiyorlar. Hadi, şimdi seni öyle bir yere götüreceğim ki beni çok iyi tanıyacaksın.
Nereye gideceğiz?
Korkuyorsun, çekiniyorsun. Sana bu yüzden ilgi duyuyorum işte. Aslında böyle utangaç kızları çok seviyorum ve onların önünde böyleyim. Ne derler? Delikanlı. Hadi. Hey, elini versene, bu kadar utangaç olma. İnsan nişanlısından hiç utanır mı böyle? Ha, hadi. Nişanlı çiftler daha çok yakınlaşırlar. Ama sen daha elimi tutmaya utanıyorsun. Hadi sıkıca tut. Evet, işte böyle. <clears throat> Önüne baksana.
O adamla mı evleneceksin? Bunu niye yapıyorsun? Cesur ol. Onlara hayır de.
Çocuk evliliğe hayır demesin, yoksa Vikram'ın hayatı mahvolacak ve onun hayatı senin ellerinde.
Bura nere? Rakeş, ne bu?
Bay Rakesh. Bay demeyi unutma.
Bay Rakeş. Neredeyiz?
Söylesene, neden korkuyorsun? Ben canavar mıyım? <laughs> Ben bir canavarım ve öfkeliyim. Ama senin için değil, dünya için. Seni seviyorum. Ve bugün sana bütün sevgimi göstereceğim. Hadi, gel. Dinle. Hadi hadi. Hey, duymuyor musun? Gelsene. Hadi.
Ama nereye?
<sighs> Sana söylemiştim. Seni beni çok yakından tanıyacağım bir yere götürmek istiyorum. Hadi. Şurası var ya, ışıkların olduğu o ev. Oraya gideceğiz.
Neden? Neden?
Şalu'nun kınasında yarım kalan işimizi hatırladın mı? Onu tamamlayacağız. Geçen gün o arkadaşının adı neydi? Hı? Neeti. O cadı arkadaşın ve aptal abim bütün planımı bozdu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.